Merhaba arkadaşlar. Ben Riyad. Sizlerle Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Birinci bölümünü çektim arkadaşlar. İkinci bölümünü de çektim. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Hadi yaparsınız siz. Bir saniyenizi almaz zaten. Girelim bizim bu işe. En son madendeydik arkadaşlar. Benim birinci bölümü çektiğim videoda annemin sesi geldi. Özür dilerim onun için. Annem bilmiyordu yani benim video çektiğimi ama video çektiğimi bilmiyordu. Ama benim video çektiklerimi, attıklarımı o biliyor ama şu an, o zaman video çektiğimi bilmiyordu yani. O zaman bir iki defa sesi falan gelmişti. Kura çekememiştim o zaman ama neyse ya. Biz başlayalım. Heh, geldik arkadaşlar. Madenimiz. Benim madenim ya, madenim. Bu kalp niye böyle gösteriyor? Şöyle. Hemen. Benim oraya çıkmam lazım. Evet. Bunu kullanıp oraya çıkmam lazım. Evet, geldik arkadaşlar. Su sayesinde geldik. Ben bununla bunu alabilir miyim? What? Nasıl alıyor?
Oğlum benim var ya, taşa ihtiyacım var. Şurada var. Şunları keseyim. Ben keseyim abi. 1, 9 tane yok, 8 tane lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şunları koyalım. Şunu buraya koyayım ve kendime var ya. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. Bak, bak, şak. Kaç taş? 2 mi? 1, 2, oy. Oha. Bunları kullanmayacağım zaten. Atayım gitsin. Oğlum bende çok değil mi?
Evet. Şöyle daha koyalım. Ya biz şurada çok yakın. Ben şunları da pişirdik. Tamam. Oldu bu iş. Şunu da şuraya. Şunu da aldık mı? Bunu da yaptık mı? Tamam. Hadi gidiyoruz. Şunları böyle yapalım. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Böyle burada gidelim. Elmas bulursak da şöyle. Bizim şu üstlere çıkmamız lazım. Orada çok oluyor yani. <clears throat> Arkadaşlar bu arada videolarımız ya bir 12 dakikalık falan yapabiliyorum. Biz oyunun sonuna kadar gideceğiz. O da inşallah. Demir önemlidir. Demiri ben severim. Demiri çok severim. Zombilerden korunmak için sanki alıyoruz ama aslında hiç almamıza gerekiyor. Kendimize alet falan filan yapacağız onun için. Bir de zırh yapınca kendimi güvende zannediyorum yani. Onun için bir de yani zırh giymeyi seviyorum aga. Tarzım belli. Lan bitmiyor lan bu demirler. Dışarıya çıkıp da bir sürü odun kazayım lan. Bu ne? Hepsini dışarıda pişireceğim. Tamam, 17 tane ya. Maşallah. Güzel demir, güzel. Burada bir şey var. Yok. Bak şurada. Demiri severim hocam. Demiri severim. Yalan yok. Arkadaşlar bu arada Free Fire, PUBG videoları gelecek. Siz like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı ve yorum yapmayı sakınlıkla unutmayın, tamam mı? Arkadaşlar yani bak, şimdi birisi video çekiyor, emek veriyor. Siz ona abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Ol be, adam sevinsin be aga. Benim de yüzüm gülsün be. Bana da abone olun be. Nasıl siz abone oluyorsunuz ya başkalarına. Bana da abone olun, benim de yüzüm gülsün be.
O ne böyle? Zaten bazı bug oluyor ama onlar gerçek oluyor. Oğlum ben arkasına kadar kazıp gideceğim. Ben bunları level kasmak için alıyorum, bir de evet, alıyorum yine. <laughs> Taş kazıyorum yine, güzel yine. Hem de orada bir şey gördüm ben, onun yanına gidiyorum. Aha geldik. Allah dedim bak arkadaşlar size gerçek oluyor. Altın ha. Şşt, altın. Canani. Bu. Ölüyordum. 25 tane demirim var be. Bunları demir kazmayla kazabiliyoruz. Aga bana elmas lazım ya. Lan ben buralardan eskiden geçmiştim sanki. Böyle yerler ben biliyorum. Neyse ya. Ben buralarda elmas bulurum aga, bulurum ya. Böyle madenlerde elmas olmazsa ben de olmarım oğlum. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir kere bu madene turlayacağım. Hiç böyle game mode'dan bir şey almayacağım, yemin billah. Görürsünüz. Şu madeni turlamak istiyorum aga ben. Nasıl bir maden aga bu? Nereden giriliyor, nereden çıkılıyor belli değil ya. Görüyorsunuz mu? Ama elmas. What? Aga. Lan bir tane mi lan? Hayvan. Bir de var ya videoyu sabah sabah çekiyorum. Millet yatmış ama ben de şey yatmadım ama. Uyumadım ama.
Lan oraya ben çıkmak istiyorum. Lak, şak, şok, mok. Lan senin ben. Lan oğlum. Bekletmeyin lan adamı. Lan oğlum ulan. Tövbe tövbe. Çıkabiliyoruz yasak. Ya. Aga ben bir üste kadar bir çıkayım ya. Diyecektim ama ben buraları görmek istiyorum. Bilmiyorum nereler oğlum burası. Bunu maden mi değil mi? Bu ne ya? Bunları ende giderken end ne lan oğlum? Ender diyecektim Ender Dragon'a giderken. Lan cehennem diyeyim. Unuttum, portalın adını unuttum ya. Nedir portalı? Mıydı ne miydi? Obsidian ya neyse ya. Adını unuttum ama. Neyse ne işte ona gidip orada bir tane hayvan var işte onlarla takas edeceğiz. Tabii ki. Orada da altın var da oradan da. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. 3. bölümü gelecek arkadaşlar, tamam mı? Siz like'ı, aboneye bandırın, tamam mı arkadaşlar? Hadi görüşürüz. Bay bay. Öpüyorum sizleri. 3. bölüm gelecek.